Ahmet Bey, 2012'nin en çok ses getiren yasası kentsel dönüşüm oldu. Ünal İnşaat kentsel dönüşüm projelerine imza atıyor mu bu süreçte?
Evet, biz de şehrin çok merkezi noktalarında özellikle Büyükdere Caddesi'nin hemen bir paralelindeki Gültepe kısmında, Büyükdere Caddesi'nin bir paralelindeki adalarda bir çalışmamız var. Orada 3 tane, 4 tane konut adası, bir tane de ticari ada, yani ofis projesi gerçekleştireceğiz. Oradaki yapılar genellikle 15-17 katlı yapılar şeklinde. Daha çok küçük metrekarelerden oluşan, yani 1+0, 1+1 şeklinde konutlar üreteceğiz orada.
Peki şimdiye kadar İstanbul İn markasıyla yaptığınız butik projelerinizin de aslında birer kentsel dönüşüm projesi olduğunu biliyoruz. Bu durumda Kağıthane'de yapacağınız şey Ünal İnşaat'ın artık doruk noktası olacak diyebilir miyiz?
Çünkü orada tabii ki öyle diyebilir. Çünkü orası İstanbul'un en önemli noktalarından bir tanesi. Yani merkezi iş alanlarının hemen etrafında yer aldığı için metrekare fiyatları çok değerli, arsalar çok değerli, yapılacak projeler de çok değerli olacak. Onun için bizim için de kentsel dönüşüm adına yapılan en önemli hamlemiz İstanbul adına da en önemli projelerden bir tanesi olacak.
Peki projeler netleşti mi? Ne yapılacağı konusunda?
Projelerimiz netleşti. İki adayla ilgili, yani projenin şifai onayını aldık. Resmi işlemler yürüyor. Proje onayı akabinde satışa çıkacağız. Ama şu an şey yapıyoruz, tanıtım yapıyoruz projeyle ilgili. Sizlerle de paylaşırız.
Peki o bölgede yapıyor olduğunuz çalışmadaki adalardan evleri satın alarak mı gittiniz yoksa yine kat karşılığı sistemini mi uyguladınız?
Kat karşılığı sistemini uyguladık. Tabii çok zor çalışma. Bunlar uzun soluklu çalışmalar olmak zorunda. Her bir adada en az 50 tane malik var. Biliyorsunuz bizim 5 katlı apartmanlarda bile yönetim sıkıntısı yaşanırken 50 kişiyi bir araya getirmek çok zor oluyor. Tabii bazı sıkıntılar yaşıyoruz. O sıkıntıları şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın 2012'de yürürlüğe sokacağı bir takım işte kanunlar ve düzenlemelerle aşacağımızı biliyoruz. Yani bazı yönetmelikler çıkıyor. Bunlar ada bazında yapılacak dönüşümlerin önünü açacak.
Ve yani bu dönüşüme katkı sağlayacak müteahhitler veya işte diğer kişiler eli güçlenecek, eli rahatlayacak.
Peki Kağıthane dışında ve İstanbul dışında imza atmayı düşündüğünüz belirlenmiş projeleriniz var mı?
Zeytinburnu, işte Levent, Şişli'nin belli noktaları, buralarda yani çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ama şu an önümüzdeki 2 yıl biz Levent bölgesinde 5 ada üzerinde çalışmamızı sürdüreceğiz. Oradaki topladığımız yerleri yapacağız. Zaten Küçük Yalı ile ilgili de biliyorsunuz orada da bir dönüşüm çalışmamız var. O dönüşüm çalışmamız şu an birinci etabı, ikinci etabı da olacak. Orada da toplam 300 daireye çıkan bir proje olacak.
Yani o zaman bu durumda daha önce yaptığınız taahhüt projelerine ve benzeri projelere sırf kentsel dönüşüm için ara verip tam gaz kentsel dönüşüme devam ediyorsunuz diyebilir miyiz?
Kentsel dönüşüm şimdi bir fırsat. Biz de bu fırsattan payımızı almaya çalışıyoruz. Türkiye'de toplam 20 milyon konut var. 10 milyonu yenilenecek. Bu 10 milyonun yarıya yakını İstanbul'da, pardon yarıya yakın değil, dörtte biri İstanbul'da yenilenmesi gereken. Biz de yenilenecek merkezi noktalardaki projelerde yer alacağız.